Evi bayağıdır havasız bırakmışım. Gözlerimi açıyorum. İki elim göğsümde şimdi. İnsanın evi kalbi. Evimi kalbimde taşıyorum.
Kar beyazdır gülüm. Yok ya, kar beyaz mıdır ya? Allah gözüm. Bir baktım kendi arabam benim üstüme gel. Kar mı yağıyor lan? Ananı satayım, iki kar dedik, karı yağdırdık diyorum ben. Karım hakkında doğru konuş. Yağıyor mu? Yok, yağmıyor ya. Güneş açsa iyi olacak. Ne diyorsun dayı? Güneş açmıyor şu an. Birazdan açar, bekle. Neyse, konumuz da o değil zaten. Videoya giriş yapmadım. Ne anlatıyorum ben ya? Dur, videoya bir giriş yapayım.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Selam bebek çakal, ben Hula.
Ki harcamadan içemedim kola.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugünkü videomuz cringe TikTok videoları otuz sekizinci bölüm. O zaman hiç zaman kaybetmeden bu videoya sadece senden bir tane like istiyorum. Çok mu şey istiyorum lan? Çok şey istiyorsam vur hançeri kalbime. Ama fazla derine girme. Çünkü orada sen varsın. Abartma. O zaman sizlerle beraber cringe TikTok videolarına başlıyoruz. Buyurun.
Me encanta, me encanta mucho. Soy Daney de Barrera Rojas.
Abla koltuk altın gelmiş.
Da, da, te, da.
Ama yine de kabulümsün ben. Koltuk altında da kabulümsün.
Git o zaman.
Kabul ediyorum. Evlilik teklif ediyor sanki abla bana. Abla çok tatlı. Allah sahibine bağışlasın.
Denemekten narın makinesi temizlendim. Oh, bebeğim yapıştır içek. Gel hadi odaya geçek.
Odadasınız zaten, sorun da o.
Bunu hiç beklemiyordum. Neden böyle bir şey yaptınız ya?
Vallahi sizin adınıza, insanların adına utanmaktan artık ben yoruldum. Siz bir odaya geçin artık hadi. Kamera önünden ayrılın. Kamera önünde çok tehlikelisiniz çünkü. Kamerayı görünce küçük eklemeler yapmak istediler tabii.
Bugün yine bulamadım yenisini ah. Yudumladım elimdeki Hennessy'ni ah.
Aman tanrım, ne oluyor? Gucci yeni sezon. Ananı satayım. Ustaya bizim araba ne oldu dediğimde ustanın bana vermiş olduğu cevap. Ya benim ona vermiş olduğum cevap. Arabam. Arabam. Arabam da. <laughs> Benim verdiğim cevap da pek de hoş olmadı ya. Ustayla birlikte biz kafayı yedik acı, iyice sıyırdık. Gidiyoruz yani. Ben deliyim. Delisin melisin ama belki de hepimizden akıllısın.
Abartma amına koyayım.
Ödül gelir mi? Gelir gelir. Şimdi hangimiz daha pembe tartışıyoruz kapıyla. Wow. Neler oluyor ya Rabbim? Ben tartışma göremedim ama acaba açık oturum mu yapsanız biz de konuya hakim olalım. Açın da. <laughs> Oturumu açın. <laughs> Biz de görelim. Bizim de konuyla ilgili bir fikrimiz olsun, beyanımız olsun. Görmeden nasıl konuşalım? Bize bir şeyler sunun ki biz de bu davaya gönül verelim. Ortak olalım, savunalım. Üvey ablam fotoğraf atmış. Üvey ablanın attığı foto da tadından yenmez. Ne oldu lan? Ananı satayım. sıfır virgül bir salise. Evet, sıfır virgül bir salise olmaz ki ya, saniye olur. Çünkü sıfır virgül sıfır virgül bir saniye gösterdi bize o görüntüyü. Ama alfa çocuk Göko bazen bir dedektif olduğumu
Bazen bir dedektif olduğunu unutuyorsun.
Bazen bir dedektif oldu olduğumu unutuyorsun. Alfa çocuk Göko buldu. Koyayım mı şuraya? İstiyor musun? Hadi bakalım.
Abla ve üvey abla. Güneşi hala açmadı ya. Niye öyle oldu anasını satayım ya. Kamera kaydına basıyoruz, güneş gidiyor acı. Kamerayı durduruyoruz, güneş açıyor.
Aman yarabbi.
Biz niye yaşıyoruz? otuz yaş altı izlemesin. Ben yirmi altı yaşım. yirmi altı yaş altı değilim. yirmi altı yaşım. Ben izleyebiliyor muyum acaba? İzleyebiliyormuşum demek ki. İzledim anasını satayım. Abla neden otuz yaş altı?
Vallahi anlayan anladı.
Ben anlamadım.
Ben yirmi altıyım. Ananı satayım, bir şey başladı ama bu sefer. Kar mı yağmur mu? Yağmur mu kar mı?
Aynı şeyi söylüyor ama farkında değil.
Dolu başladı lan. Yerden sekiyor anasını satayım. Vallahi dolu başladı. Allah Allah. Ne oluyor oğlum ya? Yeminle dolu başladı. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Görüyorsunuz ne zor şartlarda sanki dışarıda çekiyorum videoyu.
Cami avlusuna bırakılmış bebek gibiyim.
Evet.
Geldiler, gördüler ve gittiler.
Sen hatırlamazsın ben unut.
Geldiler, gördüler, o sondaki ne oldu ya? Orada bir bip sesi geldi. Ne demek istedi?
Siktiler.
Geldiler, gördüler ve gittiler. Cami avlusuna bırakılan çocuklar. Arkadaşlar yağmur benim konsantrasyonumu bozuyor. Yağmur bozma oğlum arkadaşının konsantrasyonunu. Allah Allah ne güzel ya bu ya. Allah bir abla da kapının önünden geçiyor. Abla koş evine Allah aşkına, dolu birazdan ceviz büyüklüğünde yağacak. Vallahi kafanı yarar. Geldiler, gördüler, gittiler. Kim oğlum onlar?
Biz kara kuzularız.
Ne bileyim, sen futbol oynuyorum deyince ben de hakem oldum. Neler olacağını göreceğiz. Ya ablaya bak. Aşk budur abi. Abla aday hakem daha yeni olmuş evet. Çünkü kokartları biliyorum. Ben de hakemdim lan eskiden biliyorsun ya dayı ya. Az kırmızı kart vermedim. Kartın rengi kırmızı. Yazı mı tura mı?
Aa, dik geldi.
Hücum edeceğin kaleyi seçebilirsin. Bu kaleye hücum edeceğim. Sen de topla başlıyorsun. Tebrikler. Tebrikler. Bugün elini veren ya. <laughs> Ne olur da öyle bir şey yapsaydım seremonilerde. Beni döverlerdi anasını satayım. Bütün takım. Şimdi dayımız işiyor. Olur. Hangimiz işemiyoruz ki?
Hop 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 kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ama yanlış yere.
Ayağıma işedin oğlum hep.
Onu satayım.
Dikkat etsene biraz.
Olmaz. Dikkat et lan.
Dikkat et ya.
Dikkat et abi. Bazıları bu konuda hassas olabiliyor arkadaşlar. Dikkat et. Ama bunların sorumlusu hep bizim sünnetçi Fikret abi. Yamuk kesti. Benimkini de yamuk kesti. Ben buraya işiyorum arka. <laughs> Tabii öyle oluyor. Ben mesela böyle yapıyorum. <laughs> Şey var yani Arok'ta donuyor. Onun gibi benimkisi. Oo. Bir dans mı hocam? Geliyor. Ne oluyor ya? Özgüven aşko. Aşko.
Benden soğudun mu sen?
Oldu mu lan?
Paran için seninleydim.
O zaman bir lira daha vereyim, beni biraz daha sev, olur mu?
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden.
Vallahi eldiven aradım ama bulamadım. Bununla idare et artık. Annem de. Ben şu zaten bir liradan fazla. Senin ben kafanı sik. Oo. Aşk. Ben bu aşka harbi hayranım ya. Bize aşkın yaşının olmadığını gösteren bir aşk hikayesi. Bu aşk mezarda biter. Bitişi çok da uzak değil. Erken final yapar.
TikTok'tan tanıştığım tır şoförüne sesleniyorum.
Tamam.
Ya madem gelmeyecektin beni niye getirdin buraya ya?
Gelmedim. Neresi lan orası?
Ayıp diye bir şey var ya.
Ayıp diye bir şey var, doğru.
Ne diye bekletiyorsun?
Ama abla yollar biraz dar. Yani tırıyla geliyorsa belki o yollara girememiş olabilir. Sen bir çevre yoluna doğru git. Ama çok da durma oralarda. <laughs> Her tıra da el sallama. <laughs> Dur bekle. Dediğim gibi yani. Bana bunlar sökmez. Her yerim ağrıyor ya. Biliyorsun sporcuyum. Sporcuyum diyorum kızım, niye anlamıyorsun ya? Kas yaptım görmüyor. Size beş aylık değişimimi göstereyim mi lan? İster misin? beş aylık dile kolay. Göstereyim ya. Siz benim kardeşlerimsiniz, arkadaşlarımsınız, dostlarımsınız, abilerimsiniz, ablalarım.
Tamam uzatma Fatih.
O zaman Alfacocukgoko'nun beş aylık efsanevi değişimi. Buyurun gelsin.
Yapamaz diyenler diyor kral. Atalım havaya yazı tura. Basalım omuza ya da kola.
Duygulandınız, duygulandınız. Ya yağlı ve hantaldım bundan yaklaşık altı yedi ay önce. İzlemiyordunuz beni. <laughs> Şimdi de izlemiyorsunuz. <laughs> Neyse o önemli değil. Görmüş olduğunuz gibi azmettik, çalıştık. Vücudumuzu şekillendirdik. Daha da ileri gideceğiz. Yani şu anki zaten ya benim hedefim bu değil, anladın mı? İnsan yaptıkça yapası geliyor. Bir altı ay sonra falan bir şeyler geliyor acı. Tehlikenin farkına var. Devam edelim. Bu kim lan? Merhaba abi. Ne oldu ya? Abi ne yapıyorsun ya? Ben anlamadım. Ne demek istiyor? Biraz özgüvenimi zedeledi ama. Buz devrindeki Sid'e benzemiyor mu?
Neden ben?
Sid abim.
Hazır mıyız Can Bey?
Hazırız.
Yap bakayım hareketini.
Oo, neymiş hareketi? Bakayım. Oo, o nasıl bir hareketmiş öyle ya?
Bu da bizden olsun.
Bulaşık arasında çekilen TikTok'un yerini hiçbir video alamaz acı. İşte bu. Çok duymuştum adını. Tadı bir farklıymış. Bulaşık arasında hemen yapıyor, hallediyor. Yeni nesil çok fena. Zizi.
Öyle hafız.
Abla. Ablamız pompacı. Ya Avrupa'da böyle biraderim. Avrupa'da kendi benzinini kendin koyuyorsun. Ama abla sokan... Ablam ne yaptın ya? Umarım mesleki deformasyon değildir abla. Umarım değildir yani.
Bayılıyorum kırmanç erkekler. Kemiklerimi kırın, kemiklerimi. Kütür kütür Siirtli, Diyarbakırlı, Muşlu. Ne olursa olsun yeter ki kurmanç olsun. Yani. Vara vara kırmanç haskurbani. Dambuka diyor.
Kurmancıyız.
Kırarlar kemiklerini abim, dikkat et kendine. Dikkat et. Türk ürkütür, Kürt. Nasıl lan o, öyle bir söz vardı.
Türk Kürt kardeştir.
Türk tüküttürür, Kürt kütü tüküttürür.
Ne diyor bu?
Vallahi kırarlar kemiklerini. Vallahi çatır çatır. Bebek beziyle kombin. Neden ama ya? Vallahi çok iyi. iki bin yirmi üç kış kreaksiyonu. Vallahi iyi. Hmm. Ablacığım bebek bezleri sıfır öyle değil mi? Kullanılmamış yani. Onu bir bilelim. Onu bir bilelim hacı. Bebek beziyle iki bin yirmi üç yaz kreaksiyonu ama bu ya. Kış olmaz hacı, üşürsün. Üşürsün valla. Bir de dayı sen onunla denize menize girersen sıkıntı yaratır ha bak. Sen onu böyle bir pikini tarzı yaptın. Su toplar o. Abi suları lop lop emer. Dikkat et yani. Çok emek var nasıl?
Eğer ben bir gün ölürsem kimse mezarın başına gelip ağlamasın.
Nerede ağlıyor?
Çok severdik demesin. Çünkü hiç sevmediniz.
Ay kahpeler.
Ben her gece öldüm ama hiçbiriniz görmediniz.
Bir mezar taşı bari hediye edelim abimize ya. Hazır ölmüş. Son görevimizi yapalım. Ne diyorsun?
Bir de şuna da şöyle bir hediye paketi kurdele.
Mezar taşının fiyatları ne kadar bilen var mı dayı?
Buna ne, nasıl bir e, soru?
Ben bilmiyorum da.
Bize en nefret ettiğin erkek ismini söyler misin?
Ne diyor?
Hepsinden çok özür diliyorum ama Furkan.
Başka?
Anla biten tüm erkek isimleri olabilir. Emirhan, Can olabilir. Atakan olabilir.
Atakan olur.
Anla biten çoğu erkek ismi, çok özür diliyorum.
Hiç önemli.
Neden peki?
<laughs> Öyle bir hissiyat diyelim ya da tecrübe diyelim.
Tecrübe yani yani tecrübe tecrübe. Neyse boş ver. Benim de adım anla bitiyor. Dayıcım sen yanlış anlara denk gelmiş olabilirsin. Anladın mı? Doğru an belki de şu an burada bekliyordur. Doğru anlara yönel. Doğru anlarla güzel anlar yaşanılabilir. Sen yanlış anlarla karşılaştın diye bütün anları bu şekilde kötü bilme. İnsanları da kötü gösterttirme. Kapış? Şikayet ederim seni.
Ağla lan.
Ağla lan. Ağla.
Bu kadar mı güçlüsün?
Gülüyor lan o.
Düğünümüzü bastılar lan. Karını öldürdüler oğlum. Ağla lan ağla ağla lan.
Bir duygulandım ama ya. Büyük oyuncu abi. Yakında televizyonda da görürüz diye düşünüyorum. Gerçekten büyük oyuncu, gözden yaş aldı. Gözlerim doldu. Belli. Gözden yaş alacak. Koparmaya gelmiş. Kopardı da ha. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
Hiç yok kanka. Bizim çocuklara verdim ben de Allah çarpsın. Oğlum bir dinle, para mı isteyeceğim senden?
Ay senin mikrofon gibi ya. Devam edelim. Oo. Olacak. Seni seveceğim ki. Evet. Oynatacağım. Vallahi senin yönelimlerin belli ki farklı. Beni bir sevsen ben gerçekten aklımı bir oynat oynatırım. Gerçekten oynatırım dayı. Göt möt sallıyorsun, yapma böyle bak. Of. Canım yanıyor, sinir oluyorum. Sinirlendirmeyin lan beni.
Hadi bakalım bilebilecek miyim?
Ne içiyor? Köpek mi çişi?
Hmm, bu yüzde yüz köpek işi abi.
Bildi lan. Yüzde yüz bile bak, doksan dokuz bile değil. Yapma.
Hmm, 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 hmm. Alt böyle oğlum, en sevdiğim ya.
Ananı satayım.
Bu neymiş?
Seviyormuş. Bu ne?
İğrenç lan kola lan bu.
Ama dayı kola da attığından sonra içilmez ki. Attığından sonra içince şey oluyor. Öyle biraz tadı bozuluyor. Nereden biliyorum? Senden öğrendim. Nereden bilebilirim? Tık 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 tık.
Niye baktığımı biliyor musun?
Neye bak?
Niye?
Vallahi dayı niye baktığını bilmiyorum ama neye baktığını tahmin edebiliyorum.
Seni istiyorum.
Aha.
Böyle konuşarak istediğin hiçbir şeyi alamazsın.
Hiçbir şey hem de.
Bugüne kadar alamadığım hiçbir şey yok.
Vallahi iyi. Hayrını gör o zaman, ne diyelim.
Kardeş, daha bir dakika önce hızlandı bu. Piyasada beş bin, sana bin lira. Tamam da abi niye böyle değişik değişik hareketler yapıyorsun? Sana ne kardeş, alıyor musun almıyor musun? Almıyorum.
Almıyorum.
Alma oğlum. İndirin lan bu piçi.
Sen de niye almıyorsun, adam upucuza verdi sana. Alsana onu. Ama bu hareketler video doğrultusunda da olsa yapılır mı ya? Yapılır mı ya? Şimdi bir şu videoya bak dayı. Bir de benim en son çekmiş olduğum TikTok videosuna bak. Aradaki kaliteyi bir değerlendir. Editler olsun, konuşma tarzı olsun, giyim kuşam olsun. Videoyu bir şuraya koyuyorum dayı. Merhabalar, kolay gelsin. Merhabalar, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Benim parmağım az önce ufak bir darbe aldı da acaba buna müdahale etme şansınız var mı?
Olay ciddi, ameliyathane hazırlayın. Hadi sallanmayın.
Yavrum kolay gelsin. Hoş geldin dayı. İşlem neydi senin? Ha işlem mi? Vallahi benim kol koptu da nasıl yaparız onu ya? Ha iyi. Kopan parça nerede? Parça mı? Parça burada ya. Buna koydum da getirdim. Bozulmasın diye. Tamam dayıcım, sen sıraya geç. Sıra gelince ben sana bakarım. Sıra mı? Ya benim kaynın düğünü vardı oğlum. Benim işi biraz acele edemez miyiz ya? Ya dayıcım tamam da insanlar da burada keyfine beklemiyor sonuçta. Sen sıraya geç. Sıran gelince ben seni alacağım dedim. Arkadaşlar siz de biraz hızlı oynayın. İnsanların işi gücü var lan. Hadi istasyonsunuz koyayım.
Doktor civanım, doktor doktor civanım.
Nasıl video? İyi video değil mi? Yapıyoruz çünkü edit anlamında kendimi çok geliştirdim. Tekrardan da böyle kısa videoda yönelmeye başladım. Yakında beni tekrardan TikTok keşfedinizde görebilirsiniz. Veya YouTube Short'ta veya Instagram Reels'ta. O yüzden Instagram'ımı buralara bir yere bırakıyorum dayı. Instagram'dan beni takip etmeyi unutma. Hadi bakalım biraz artalım. Çünkü bugünden sonra her şey biraz daha farklı olacak. Abla pasta yiyor. Ablacım ne yapıyorsun ya? Öyle de yenmez ki o. Çatal bıçak yok mu lan evinde insan evladı? Neler yapıyor? Kola da içiyor. Ne yapacak? Dikelemece. Dikti. Vallahi fondip. Abla mahvettin, mındar ettin pastayı be. Vallahi yazıktır, günahtır ya. Lan biz de yerdik ondan ya. Altına dokunma bari de alttan biraz ısırık alayım ben. Canım çekti çünkü. Öyle bir yiyorsun ki insanın canını çektiriyorsun. Yutkunamadım gördün, o kadar canım çekti.
Bir gün ben de yiyeceğim.
Diğerlerin falan şişer. Allah aşkına adresi koyayım da videonun altına bana bir pasta gönderin be. Öyle bir yedi ki vallahi içim gitti. Bu ne yapıyor? Wow, driftçi. Drift atıyor. Neler oluyor ya Rabbim?
Bunu neden yaptıklarını tabii ki de sorgulamayacağız. Şu anda yapılanı izleyeceğiz sadece. Neden yapıldığını ben biliyorum aslında. Dur dur birazdan konuşacağız onu. Görüyorsun. Hızlı ve öfkeli Türk versiyonu. Arkadaşlar bunlar neden oluyor biliyor musun? Alkol masasında verilen sözler yüzünden. Senin düğününde ben var ya motorumla etrafında yengenin etrafında drift atacağım lan. At tabii kardeşim. Hep bundan oluyor. Alkol masasında ne dediğinize veya ne söz verdiğinize dikkat edin dayı. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz. Bu tamamıyla alkol masasında verilen bir söz doğrultusunda yapılan bir işlem. İşlem mi oluyor bu? Ha, işlem iki artı iki dört.
Oğlumuz çok zeki bir öğrenci.
Fenerbahçe Hatay maçı dört gol sonrası.
Hatay!
Ne oluyor lan? Evet. Abi sakin ol lan, ciğerini söktün Hatay'ın. Evet. Fethi. Abimizin adı Fethi. Hatay. Fethi abi. O en sonunda yengeç dansında bat- patlattı. Fethi abi acaba Hatay'a bu kadar yüklenmesem mi ya? Hatay, siz de Hatay'ı kendinizde aramayın gerçekten. Durum kişisel değil. Yani şahsi algılamayın durum. Abimiz Fenerbahçe haricinde tüm takımlara karşı bu tavrı sergiliyor. Tabii. Abimiz fanatik. Fanatik Fenerbahçeli. Allah başka dert vermesin abimizin zaten derdi büyük, boş ver. Takma. Sarhoşun kitabı okunmaz. Güzel konuştum ha.
Sen niye her ortamda Mamiş'in kılıcını çekiyorsun Medine?
Medine.
Mamiş benim abimdir.
Mamiş diye abi mi olur lan? Mamiş abi. <laughs> Mamiş dede ne lan bu?
Anatoliya bana söylemişti.
Tamam.
Hangi ortam olursa olsun ben Mamiş'in kılıcını çekerim.
Onu satayım. Ne kadar basit bir video Mamiş için, öyle değil mi? <laughs> Mamiş sadece duruyor orada. Çok iyi. Mamiş. Oo, bu şarkıyla yapılan videolar gerçekten güzel oluyor ha. Hadi oğlum. Wow. Oy maşallah ablam. Ablam neler yapıyorsunuz ya? Helal olsun, harbiden de yapıyorlar ama ha. Türk mü bunlar acaba ya? Harbi yaptılar ha. Böyle tatlıyla cringe arasında gittim geldim ben dayı. <laughs> Helal olsun. Çok garip hissettim ha. Güzel oldu. İyi sardı. Sardı. Ahayt mı? <laughs> Ahayt dedi amına koyayım. Versin bir zahmet.
Nasıl ya? Öyle değil ki oğlum o. O değişti lan, iki bin on altıda artık dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Aha ne oldu? Açık yakaladım. Videoda açık var. üç yanlış bir doğruyu götürmüyor artık. Yanlış daha yap abla sen. <laughs> Eğer gerçekten gitmesini istiyorsan. Veya geri talepte bulun. Tabii ürününüzü tekrardan <laughs> talep edin. Çünkü o ürün hala size ait. Çünkü yapılan yanlışlardan biri eksik. Ne eksik ne fazla. Boş ver. <laughs> O zaman video bitti hacı. Video bitti. Umarım izlerken zevk aldınız. Eğlendiğiniz bir video olmuştur. Bugünlük bizden bu kadar. Yakın zamanda tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Beyto! Come! Oh, yoruldum ya. Abi video çekmek de kolay bir şey değil şimdi. Sen oradan bakıyorsun diyorsun lan ne güzel oturuyor video çekiyor falan. Yoruluyorum lan ben burada. Vallahi yoruluyorum ha. Tabii taş taşımıyoruz. Tarlada amballık yapmıyoruz ama bu da psikolojiyi, beyni yoruyor anasını satayım. Şimdi bunun editini yap, kapağını yap, yayınla. Editini yap dedim de yani <laughs> editi de boru değil acı. Çok uzun sürüyor. Uzun sürüyor evet. Bana ne amına koyayım dediğini duyar gibiyim ama hala bir içimi dökmek istedim. Ya bir şey konuşuyorum özel ya. Sevgili takipçilerime. Ne? Ya mı abi? Biz niye tenha tenha? Hocam yorulduk ya.